Enis abim videosu, sahtecilikte çığır açan oyun firması. Hadi bakalım. Böyle şeyler bakalım ya. Enis abi yine neye sallıyordur? <laughs>
Dünyasında her zaman bir sahtecilik, bir dolandırıcılık, ne bileyim böyle bir şerefsizlik hikayesi vardır. Dilden dile de anlatılır. Fakat bugünkü hikaye gibisini daha önce hiç duydum mu emin değilim. Harbiden bu kez işlerin sarpa sardığı bir durum var ortada.
Kalitenin bir numaralı adresine
Bu intro var ya, bütün YouTube intronuna bedel bak bu intro vallahi.
hoş geldiniz.
Olayın öznesi oyunumuzun adı Sinking City. Kendisi bir dedektiflik oyunu. Açık dünyada takıldığımız, olayları çözdüğümüz, kutulu gizemini aydınlatmaya çalıştığımız bir oyun. Muhteşem bir yapım mı? Değil. Fakat dedektiflik oyunlarının pek de ortalarda gözükmediği bir dönemde bu tarz bir macera sunuyor olması onu değerli kılıyor. Bilmeyenler varsa eğer oyunun yapımcısı Frogware Games. Sherlock oyunlarını yapan firma aynı zamanda kendisi. Sinking City ile alakalı krizin sebebi ise oyunun yapımcısı ve dağıtımcısı arasında çıkan mevzudan patlak veriyor. Dediğim gibi abi, oyunu yapan firma Frogware isimli şirket. Bu şirket finansal kaynak bulmak üzere Fransız bir oyun dağıtım firması olan Nacon'a gidiyor. Nacon ile anlaşıyorlar, ardından da Frogware oyunu geliştiriyor ve piyasaya sürüyor. Yani Nacon'la Frogware'in bir ortaklığı var. Fakat ne oluyorsa oyun çıktıktan sonra oluyor. Frogware ile Nacon bir noktada anlaşmazlığa düşüyorlar ve oyunun Steam versiyonu satıştan kaldırılıyor. Frogware ile Nacon arasında hukuki bir süreç başlıyor. Bu süreç nedir, neden bu sürece düşmüşlerdir falan bunları bilmek tabii zor. Detaylar hukuki olduğu
Enis abiye de bu arada harbiden bir chat bir, bir geçmiş olsun yazın. Kendisi bir küçük bir kaza yaşamış. Harbi diyorum. Toparlamış ama ya kendini. Yazıyordu gruptan. Şeyden bir halı saha grubu vardı. Vallahi diyorum. Bir yazın yani.
için tahmin ediyoruz ancak. Tabii oyunun satıştan kaldırılması konusu bayağı can sıkıcı bir hal alsa da bugüne kadar duymadığımız bir şey değil abi.
Sevinir adam yani, anladınız mı?
Olur yani. Yayıncı ile yapımcı kavga eder, tartışır, olan oyunu olur. Kriz bir noktada çözülür, oyun geri gelir, iş tatlıya bağlanır. Nitekim Sinking City için de böyle oldu diyebiliriz. Oyun tekrar bir noktadan sonra Steam'e geri yüklendi. Üstelik de güzel bir indirim ve fiyatla. Tabi oyuncular memnun, kriz çözüldü, iş tatlıya bağlandı derken asıl olay gündeme bomba gibi düştü. Çünkü oyunun yapımcısı olan Frogware bir video paylaştı. Video içeriği davalık oldukları Nacon'un onların izni olmadan oyunun yani Sinking City'nin bir versiyonunu korsan bir şekilde piyasaya sürdüklerini öne sürüyordu. Biliyorum biraz karışık ama şimdi olayı anlayacaksınız abi.
Ben anlamadım vallahi.
Frogware zaten bu bahsettiğim videoda olayı aşama aşama anlatmış. Ben bir özet geçeyim. Nacon ile Frogware davalık demiştim. Frogware oyunun yapımcısı, Nacon ise dağıtımcı firması. Aynı zamanda oyunun finansörü.
Tamam.
Bunlar bir açmaza girince, oyun da satıştan kaldırılınca Nacon ilk olarak oyunun kaynak kodlarını istiyor Frogware'dan. Tabi bunu böyle sözlü olarak değil yani rica etsem verir misiniz diye değil, mahkeme yoluyla istiyor.
Tamam.
Mahkemede bu talebi hukuki olmadığı gerekçesiyle reddediyor.
Bak.
Frogware oyunun kodlarını paylaşmak zorunda değil kararı çıkıyor. Sonrasında ise Nacon burada durmuyor. Gidip oyunun kendileri tarafından satılmayan bir sürümünü temin ediyor. Başka bir satış platformu üzerinden oyunu temin ediyorlar. Tabi o satış platformundan kazanılan paralar Nacon'un cebine girmiyor. Altını çizdiğim üzere Nacon oyunu satın aldıktan sonraki aşamada ise oyunu kırıyor. Evet, bir oyunu korsanlaştırırcasına kırıyorlar, hackliyorlar, içine sızıyorlar. Kaynak dosyalarını değiştiriyorlar, oyunun logo kısmını güncelliyorlar ve oyunu tekrar Steam'e yüklüyorlar. Yani kendi oyunlarını Kırarak Steam'e yükleyen ilk firma olabilir Nacon.
O neymiş lan?
Bunu yapma sebepleri ise Frogwares'in oyunu Steam'e yüklemeyi inatla reddetmesi ve hukuki bir süreçte anlaşmazlık yaşamaları. Nacon para kazanma hırsıyla bürümüş olsa gerek ki aga ben bu oyunu bir şekilde yüklemeliyim deyip kendisi başka yerden alıp kırıp değiştirip bir şekilde yüklüyor Steam'e. Tabi Frogware de kendi oyunlarını Steam'de görünce bir şok oluyor. Bu diyor nasıl olabilir lan? Durumu anlamak için oyunu satın alıyorlar. Kaynak kodlarına bakıyorlar. Orijinal oyunun üzerine yapılan değişiklikleri görüyorlar ve sonuç olarak menüdeki farklılıklardan başlayarak tüm değişiklikleri tespit ediyorlar. Nacon'un onların izni olmadan kendi oyunlarını yayınladıklarını da oyunculara ifşa ediyorlar. Tabi bununla da kalmayıp bu işlemi kimin yaptığını da buluyorlar. Tabi olayın emrini veren Nacon ama bu oyunu Steam'e yükleyen bir şahıs da var bu işin arkasında. Frogware de bu durumu araştırıyor ve oyunun bu versiyonunu Steam'e yükleyen kişinin ismini görüyor. Bu isim Google'da arattıklarında ise karşılarına bir LinkedIn sayfası geliyor. Neopica isimli bir şirkette üst düzey bir yönetici olarak çalışan birine ulaşıyorlar. Sektörde uzun yıllardır deneyimi olan bu şahıs oyunun bu kırılan versiyonunu Steam'e yüklemiş gibi duruyor.
Ne oluyor oğlum?
Zaten biraz da araştırdıklarında Neopica'nın Nacon tarafından satın alındığı haberini de görüyorlar.
Neler oluyor amına koyayım ya?
Yani Neopica'nın bu üst düzey yöneticisi oyunu alıp kırıp tekrar Steam'e yükleyen kişi aslında bir Nacon çalışanı. Valla bundan sonraki süreçte ne olacak çok merak ediyorum çünkü olay şu an bu noktaya kadar belirlendi. Yani Steam oyunu kaldıracak mı? Farklı bir hukuki süreç başlayacak mı? Kesin başlayacaktır da tam olarak ne olacağını kestirmek zor. Steam bu iddialar karşısında oyunu sayfasını siler mi yoksa bir mahkeme kararı falan bekler mi? Frogware neler yapar? Hakikaten merak ediyorum ya. Fakat Frogware'in bu konunun peşini bırakmayacağı açık ve net. Yaptıkları videoda Nacon'un sahibini bu sahtecilikten dolayı yıllarca hapis yatabilirsin diye uyarıyorlar. İsimleri de teker teker ifşa ediyorlar yani. Belli ki bayağı sinirlenmişler bu duruma. Ki sinirlenmeleri de oldukça normal. Normalde oyun sektöründe böyle çok fazla olay
Şimdi bizim dönüp dolaşıp bizim göte giriyormuş değil mi şimdi?
olur ama biz bunları bilmeyiz.
<laughs>
Neden? Çünkü firmalar, taraflar mahkeme yoluyla kendi aralarında bu işleri halletmeye çalışırlar. Milleti ifşa etmeden önce mahkeme önüne çıkasın ki mahkemede ters
Allah'tan oynamadık oyunu ha. Vallahi Allah'tan böyle bir oyun falan oynamadık bak ha. Harbi diyorum ha.
bir duruma düşmesin yani, mantık budur genelde. Fakat buradaki durumda Frogware'in canı bayağı sıkılmış olacak ki ki sıkar, dediğim gibi normal bir şey. Herkese duyurmak istemişler bu durumu. Açıkçası ben ilerleyen günlerde bu videonun yayından kaldırılacağını bile düşünüyorum yani. Hukuki süreç ilerleyince bu videoda bir noktada uçar gider gibi. Fakat internete bir kere düşen bir şeyi tamamen silmek zordur.
Doğru.
O yüzden Nacon bu olayla hep hatırlanacak bir film olacak. Bir de bu Frogware çok acayip şirket ya. Elemanlar ya çok şanssız ya da iş bilmiyorlar mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim. Çünkü Frogware'in Nacon ile yaşadığı bu kriz kendilerinin ilk krizleri değil. Nacon'dan önce Focus Home Interactive ile birlikte çalışmışlardı ve orada da aynısı olmuştu. Oyunlarını yayından kaldırmışlardı, Focus ile kavgaya tutuşmuşlardı, bayağı mevzu çıkmıştı. Ondan hemen sonra da başka bir firma olan Nacon ile anlaşmaları ve tekrar bu duruma düşüyor olmaları şanssızlık mıdır, iş bilmemezlik midir nedir artık onun kararını siz verin. Hayatımda ilk defa kendi oyunlarını kırıp illegal bir şekilde Steam'e yükleyen bir firma gördüm. Yani enteresan olan kısım şu, aslında oyunla ilgili hakları var bu firmanın ama o hak şu anda askıya alınmış durumda bir durum var. Yani nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Çok çok enteresan bir konu gerçekten. Daha önce tabii Nacon'a sormuşlar, Frogware ile bir anlaşmazlık yaşıyorsunuz, hani bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz diye. Nacon'a demiş ki ya Frogware Caz yapmasın. Kabaca anlatıyorum tabii. Biz bu oyun için on milyon euroluk bir para saçtık. Pazarlamasını yaptık. Marketingini yaptık.
on milyon euro mu?
Hani böyle halka açık bir şekilde bunları tartışıyor olmak kötü bir şey. Frogware ile bu konuyu çözebiliriz. İşte daha pozitif olmalıyız gibi şeylerden bahsetmişler basın açıklamasında ama bu son çıkan olay taze bir olaydı. Belki siz bu videoyu seyrettiğinizde yeni bir güncelleme gelmiş olur. Açıklama yazısında da paylaşırım ama şu anda böyle ortalık biraz havada kalmış durumda. Nacon ne gibi bir hamle yapacak, nasıl çekecek mi oyunu, tutacak mı çok merak ediyorum yani. Ama şu anda büyük fiyat avantajıyla falan koydukları için millet tabii hurra diye saldırıyor ama bayağı bir eksikler varmış. Mesela Steam Achievement sistemi falan kapalıymış oyunun şu anki versiyonunda. Onları falan becerememişler, yapamamışlar. Ama böyle bir konu görünce de sizlerle paylaşayım istedim sıcağı sıcağına. Hem böyle kısa bir konu, benim için de video yapması daha kolay oluyor. Çünkü hala da ağrım, sancım var. Bilmeyenler varsa bir sakatlık yaşadım.
Bak işte.
E, onun sancıları sürüyor. Şu anda şuralarıma ağrı giriyor hatta.
Geçmiş olsun abi.
E, ancak böyle hani çok uzun olmayan bir videoyu sizlerle paylaşabilirim diye düşündüm efendim. Her gün sağlığım daha da iyiye gidiyor. Umarım önümüzdeki haftalarda bir aya falan full recovery ayağa kalkmış olurum ama şimdilik biraz böyle ağrılı sızılı videolar devam edecek. Güzel bir konuydu. Paylaşasım geldi sizlerle. O yüzden de paylaştım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Görüşürüz abi. Furkan bir lira göndermiş. O neymiş lan? He, sen Alves cevaplar mı yapıyorsun? Olur. Bakarız bir dahakine. Alpay yirmi birinci ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum canım benim. elli T L ödemişsin. Ee,